Vefat edenlere Allah rahmet etsin. Gani gani rahmet etsin. Allah ailelerine sabrı cemil nasip etsin. Tabii ki hoş bir durum değil. Çok acayip bir durum. Aileleri onların cennete gitmiş olacağını düşünsünler. Çünkü savaşa karşı istiyorlar. Güzel bir söz. Barış istiyoruz diyor. Bu da güzel bir söz. Güzel amaçla bir araya gelmişler. Allah hepsine gani gani rahmetini yaysın. Cennetini onlara nasip etsin. Efendim, aileleri de müsterih olsunlar, vicdanları rahat olsun. Evlatlarının cennete gittiğini düşünsünler. İçlerinde bir hüzün, bir tedirginlik olmasın, tevekküllü olsunlar. Hepimiz ahirete gideceğiz. Eninde sonunda burada hiç kimse kalmayacak. Ama er ama geç yani mesela 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl fark ediyor. Ama herkes gidiyor. O yüzden bunu bir felaket gibi görmek, yani Türkiye'yi böyle çok sarsan bir olay gibi görmek, karşı tarafın amacı oluyor zaten. Biz bir ölürüz, bin diriliriz. Yani biz böyle bir olayla yılacak, tırsacak, korkacak bir millet değiliz. Efendim, herhalde amaçları seçimleri erteletmek falan veyahut ne bileyim ajitasyon meydana getirmek yahut işte halkı göya ümitsizliğe sevk etmek. Biz Çanakkale'de 100.000 şehit verdik. Hiç etkilenmedik. Yani şevkimiz daha da arttı. Gayretimiz daha da arttı. Bu millet sürekli ezanı duyacak. 5 vakit ezanı duyacak. Bayrakta sürekli gönderide duracak. Türkiye'nin her yerinde de Türk bayrağını göreceğiz. Bölünme diye de bir şey olmayacak. Buna asla müsaade etmeyiz. Ne yapıyorsa yapsınlar. Ama tabii kalabalık toplandığında mutlaka polis geniş önlem alması lazım. Orada kalabalık herhalde biraz kontrolsüz toplanmış. İşte kalabalık fırsat buluyorlar demek ki kalabalığı. Kalabalıklarda çok dikkat etmek gerekiyor. Yani polis kontrolüne çok özen göstermek gerekiyor. Ya özetle bu tip bir bomba patlamasını çok büyük bir olay haline getirmenin alemi yok. Yani bununla ilgili panik yapmak, işte yer gök eli ayağına da kalışmak, işte bütün televizyonlarda falan. Olur böyle şeyler. Mesela 100 kişi de şehit olur, 200 kişi şehit olur, 1000 kişi şehit olur. Ama yani devlet ağırlığı ve millet ağırlığı sürekli ayaktadır. Yani Türkiye'nin Gücü, kudreti, nüfusu olağanüstü. Biz yani öyle 2000-3000 kişiden oluşan bir topluluk değiliz. 80 milyondan oluşan bir topluluğuz. Dolayısıyla biz böyle şeylerden etkilenmeyiz. Yani çok sarsıcı göstermek doğru değil. Mesela Cumhuriyet tarihinin en büyük saldırısı Kara Gün, Kanlı Cumartesi falan. Ya tamam ama yani bunu bu kadar vahim göstermek adamların zaten aradığı. Yani sen ajite olacağını biliyor, onun için yapıyor. Ya umursamazsan adamı sen, adam öyle bir şey yapmak istemez. Kale almazsan. Bunların en fazla yapacağı bu tip şeylerdir. Yani gelir orada burada bir kalabalık var, orada bomba patlatır falan. Ama herkesin uyanık olması gerekiyor. Mesela bomba taşıması ihtimali olan insan anlaşılır. Yani polisin de halkın da herkese yardımcı olması lazım. Yani sırf polisle olmaz bu iş. Polise vatandaşın da yardımcı olması lazım. Yani bana ne oluyorsa olsun, işte polis gereğini yapsın, beni ilgilendirmez denemez. Bir de Tayyip Hoca Allah rızası için iktidar istiyor. Ne zoru yani. Hayır, böyle bir hayat yani kim ister ya? Yani acayip gerilimli onun hayatı. Yani uykusu yok, dinlenmesi yok. Muazzam bir gerilim. Her iktidar iktidarda kalmak istemekle mükelleftir zaten. Yani her hükümette iktidara gelmeyi istemesi lazım. Bunda şaşacak ne var? Ne yapması gerekir yani? Yani bu kadar gözü dönmüş bir bakış açısı çirkin bence. Yani biraz da onun gözüyle etrafa bakmak lazım. Tayyip Hoca'nın gözüyle. Yani böyle gözü kara bir sevgisiz bir uslupla yaklaşmak doğru değil. Yaptığı hayırları, güzellikleri de saysın, sonra eleştirsin, kabul ederim. Yani bütün yaptığı hayırları anlatsın ama şu yönleri kötü desin, yanlış desin, kabul ederim. E sen hiçbir iyi yönünden, hayır yönünden anlatmıyorsun. Sırf aleyhinde konuşuyorsun. O zaman ben seni dinlemem. Olmaz. Hayır dinlerim de etkisi olmaz bende. Ya kardeşim olay tamam vahim de sen bunu vahim gösterdiğinde, vehameti körüklediğinde adamın hizmetine girmiş olacaksın onu yapan. Onu yapan niye yapıyor? Sen bunu vahim göresin, dehşete kapılasın, ümitsizliğe kapılasın, işte dehşete kapılasın, tevekkülünü bozasın, itidalin bozulsun, muhakeme yargın bozulsun, dengesiz hareketler yap. Onun için yapıyor. Yani senin manevi dengeni bozmak için yapıyor. Hiçbir şekilde de etkilenmiyoruz. Bu kadar basit. İstediğini yap dersin yani. Elinden geleni ardına koyma. İngiltere terör çıkarttı işte geldi. Bizim 100.000 aslanımızı şehit etti en az. Ne oldu? Hiçbir şekilde etkilenmedik. Türklük tarihinin en büyük katliamlarından bir tanesidir.
Yani çok fazla askerimiz şehit oldu. Anadolu dimdik ayaktaydı. Hiç kimse bunun için oturup ağlamadı. Şimdi burada da bu çocuklar toplanmışlar. Ne güzel barıştan bahsediyorlar. İşte savaşa karşı diyorlar. Çok hoş. Bayağı güzel. Yani şimdi sen bunu bombalıyorsun. Orada neyi vermek istiyorsun? Savaşa karşı olmayı kabul etmiyorum. Terörü istiyorum. Mantığını vermek istiyorsun. Bunu sen kale alırsan adamla kol kola girmiş gibi olacaksın o zaman. En güzeli nedir? Onun vuruşunu havada yakalamak. Nasıl yaparsın? Kale almaz. Elinden geleni ardına komuyorsan biz de sana gerekeni yaparız. Elimizden geleni ardımıza komayız diyeceksin. Ama bundan panik olursan, sabahlara kadar bunun derdinde olursan, yani gece gündüz bunu konuşursan, yapacağın bir şeyi ertelersen, adam dedi olmuş oluyor. Ben gördüm kız çocuklar, delikanlılar falan aslan gibi çocuklar oynuyorlar. Böyle halay çekiyorlar. Koskoca döviz açmışlar. Açtıkları dövizde işte savaşa karşı diyor. Çok güzel. Çok güzel. Mesela sonuna kadar barış diyor. Çok güzel. Herkesin beğeneceği gayet güzel sözler. Şimdi sen bu insanları şehit edersen infial meydana geleceğini zannediyorsun. Gelmez. Gelmez. Yani boş yere uğraşıyorsun. Hiçbir şekilde de etkilemez. Yolumuzdan da çeviremez. Bunu akılcı bakmak lazım. Şimdi devlet PKK'ya bir operasyon yapıyor. PKK hakikaten biraz geriliyor gibi görünüyor. Yani üsluplarından anlaşılıyor. Şimdi solu, solcuları, Marksist gençleri kendini safına çekmesi için PKK'nın bir dehşet ve ümitsizlik ortamı yaratması lazım. Bu şeytanı planı yapan PKK, ben size söyleyeyim. Açık ve net. Bu oturuyorlar IŞİD, ya IŞİD bizden alakası yok bu adamların. Adamlar kendi aleminde, bizden yüzlerce kilometre ötede adamlar. O zaman Nikaragua'da gerillalar yapıyordu diyebiliriz. Değil. Bu profesyonel, tam klasik PKK'nın eylemleri. Çünkü onlar da intihar eylemcisi adamlar zibil gibi. Bomba da zibil gibi bunlar da. Bakmıştır gençler toplamış. Onlara bomba atıldığında o gençlerin galyana geleceğini düşünüyor. Yani ve PKK saflarında saflaşacağını ve güçlü bir PKK oluşacağını düşünüyor. Çünkü elemanı kalmadı PKK'nın. Kimse kale almıyor. Halk bunları her yerde azarlıyor, tersliyor. Yani halk nefret ediyor artık. Çünkü niye nefret ediyor? Halka tanıttık.
Allah'a inanmadıklarını, Kur'an'a inanmadıklarını, ateist olduklarını, Darwinist, materyalist olduklarını, niyetlerinin bozuk olduğunu, Türkiye'yi bölmek istediklerini, bölmeden kastının da büyük kapsamlı bir Müslüman katliamı olduğunu ispat ettik. Kara Yılan geçenlerde açıklama yaptı. Dedi ki biz büyük metropollerde bombalar patlatacağız dedi. Adam söylüyor zaten. Ve dediğinde yaptı. Bu kadar. Çünkü bomba sivil halka yapılmış olsa bu, yani normal halka, pazar yerine falan yapılsa bu hem etkisi olmaz hem halk devletten, hükümetten yana tavır alır. Ya çocuklar ne diyor pankartı? Savaşa karşı. Ne güzel söz. Efendim, sonuna kadar barış. Gayet güzel. Benim bildiğim o delikanlılar yılmaz böyle şeylerden. Hiç umurlarında bile değil yani, ben söyleyeyim. Hiçbir şekilde de etkilenmezler. Yani sonuna kadar barış diyen bir adam yarı yolda kesmez bunu. Sonuna kadar diyor çünkü. Sonuna kadar savaşa karşı diyorsa sonuna kadar savaşa karşı olacaktır. Dolayısıyla savaş lobisi, terör lobisi kendilerince bir şey yapmaya çalışıyorlar. Boşa uğraşıyorlar. Mesela Rusya'yı öne sürüyorlar. Çok yanlış. IŞİD. IŞİD'in bizden işi yok. Ne alaka? En az 200 kilometre ötemizdeler. En az 300 kilometre ötemizdeler. Ne alakası var IŞİD'in? Doğrudan PKK. Çünkü PKK müthiş hırslı olarak bu işin içinde. Çünkü Türkiye'yi çok iyi tanıyan PKK'dır. O gençlerin nerede toplanacağını, ne yapacağını çok iyi bilen de yine PKK'dır. Ankara'da yaşanan vahim bir olaydır. Ancak bundan dehşete kapılıp vahimliği gözünde büyüten olursa teröristler amacına ulaşmış olur. Sözüne karşılık Hazdiyem. Susalım o zaman, daha çok kan aksın. Ya kardeşim, sen umursamasan kan akmaz. Adam sen kale almadığını görse niye yapsın? Ama sen dehşete kapılır, paniğe kapılırsan, elin ayağın boşalırsa, efendim ne yapacağını şaşırırsan, işte devlete karşı tavır alırsan veyahut bölünme yönünde bir tavır alırsan adamın istediği olmuş olur. Veyahut sevgisizleşirsen, merhametsizleşirsen, yahut mantıksız hale gelirsen, tutarlı ve akıllı konuşamazsan adamın dediği yerine gelmiş olur. Böyle şeylerde en güzel hareket itidaldir, mutedil davranmaktır. Kale almamaktır adamları. Adam niye uğraşsın ondan sonra ya? Yaptığını avucuna iade ediyorsun. Dehşete kapıl diyor, geri koyuyorsun. Panik ol diyor, geri koyuyorsun. Tevekkülsüz ol diyor, geri koyuyorsun.
Bunun için yapılır. Amacının tamamının tersini sen ona sunuyorsun. Onun için yanlış. Daha az kan akması için adam kale almaz. Aha, daha çok tedbir alırsın. Her türlü akılcı tedbiri acil olarak uygulamaya korsun. Ayrı mesele. Yani vatandaş da polis gibi olması lazım. Devlet vatandaşı bu yönde yönlendirmesi gerekir. Yani mesela dikkatli olun, uyanık olun. Mesela terörist olduğuna şüphelendiğiniz yahut bomba taşıdığından şüphelendiğiniz birisi olsa haber verin demesi lazım. HDP'li gençler diyorlarmış ki PKK çatışmasızlık ilan etti bugün. Böyle bir ilanda bulunduğu gün bunu yapmaz diye yazıyorlar. Kardeşim PKK 40 yıl canını, malını, varlığını ortaya koymuş. Çatışmasızlık demek PKK'nın ölümü demektir. Silah varsa çatışma mutlaka olur. Bir adam otomatik silah niye taşır ya? Tıraş olmak için taşımıyor herhalde. Sakal tıraşı için taşır mı silah? Otomatik silah. Değil mi? Binlerce mermiyle el bombasına gezen adam çatışmazlık ilan ediyorum. Yani bu biraz komik değil mi bu? Çatışmazlık ilan eden ne yapar? Silahını alır, kırar. Efendim hurdacıya verir. Parçalar. Yani sen silahlarını daha da artırıyorsun. Bomba stoğunu daha da artırıyorsun. Çatışmazlık ilan etmiyor. Daha güçlü atak yapmak için hazırlanıyorsun. Daha şiddetli atak yapmak için. HDP'li gençler niye izliyor, sahip çıkıyor PKK'ya, onu anlamadım yani. Hiç sahip çıkmasınlar. Sahip çıkılacak bir yönleri yok onların. PKK'nın 15.000 kendi iç infazı var. Kendi adamını öldürüyor. Sen nasıl güveniyorsun ona ya? Aynı anda bak, aynı anda bu saldırının eş güdümlü olarak Barzani'ye ait bürolara saldırı yapıldı PKK tarafından. Bombalandı, yerle bir edildi bak. Dikkat edin. Barzani'ye kim karşı? Karşı olan kim? PKK. Bir tek PKK. Dünyada onlara karşı olan kimse yok. PKK ne diyor? Milli İstihbarat Teşkilatı yapmıştır diyor. Ahlaksızlık yapmayın. Devlet kırmızı plaka veriyor, yeşil pasaport veriyor. Güvenlik elemanları gönderiyor Barzani'yi korumak için. Her türlü tedbir alıyor, maddi manevi. Memurların maaşlarını ödüyor. Para gönderiyor. Onun binasını gider de Milli İstihbarat Teşkilatı elemanlar gidip yıkar mı? Bu sadece PKK'nın işine yarar. Şimdi Neçirvan, <laughs> sen de biraz uyanıklık yapıyorsun. İsmin Neçirvan değildir senin. Yani Barzani taraftarı gibi gösteriyor kendini. Sen Neçirvan değilsin.
Sen dikkat dağıtmaya çalışıyorsun. Halbuki aynı saldırılar, yani Barzani'ye yapılan saldırılar, bu yapılan saldırılar PKK'nın ortak eylemi. Tek kanaldan yapılıyor. Çünkü Barzani'nin yok edilmesi gerekiyor. Bir de Tayyip Hoca'nın iktidardan indirilmesi gerekiyor. Beceriksiz hükümet imajı vermeye çalışıyorlar. Bu beceriksizlikle alakası yok ki bunun. Beceriksizlikle ne alakası var? Sen gidip bomba patlatıyorsun. Hayır, mesela sen yağ kuyrukları olur, benzin kuyrukları olur falan dersin, beceremiyorsun falan diyebilirsin belki. Ama bombayı patlatacaksın, sen diyeceksin hükümet niye beceremiyorsun? E nasıl engellesin? Cevdet 1247, Adnan Oktar var mı elinde kanıt? Kanıt. Zaten PKK'nın yaptığı, 40 yıldır yaptığı eylemlere bak, kanıtı bulursun. Bu kimin işine yarar? Oradan bulursun. Bu kimin işine yarar? PKK'nın işine yarar. Kanıt budur. Yani böyle şeyde kanıt oradan bulunur. Bu kimin işine yarar dersin? Bir kişinin işine yarıyor. PKK'nın. O zaman PKK'nın. Diğerlerinin hiçbir kimsenin işine yaramaz bu. Her gün ölen insanlar oluyor, şehit olanlar oluyor. Bizim bütün tarihimiz böyle geçmiştir. Ama adamın amacına bakıyoruz biz. Yani bunu adam niye yaptı? Panik, ajitasyon istiyor, ümitsizlik istiyor, açmaz ruhunun meydana gelmesini istiyor. Bunlar kime yarar? PKK'ya yarar. Niye böyle bir kafaya girelim? Niye böyle mantığa girelim? Pek tabii ki bu oyuna gelmeyiz. Hiçbir şekilde de bu eylemi, PKK'nın bu bizden elde etmek istediği durumu ona sunmayız. Böylece PKK havada kalmış olacak. Yani o zaman eylem gücü kalmaz. Eylem şevki kalmaz. Mesela filmlerde falan vurdu, adama vuruyorlar falan. Biyonik adam gibi. Değil mi? Yumruk vuruyor falan. Kurşun sıkıyor, hiçbir şey olmuyor. Adam yürümeye devam ediyor. Adam paniğe kapılıp kaçmaya başlıyor bu sefer. Görmüştürsünüz. Biz biyonik adam gibi olacağız. Bize hiçbir şey işlemeyecek. Dümdüz yolumuza devam edeceğiz. Yani etkilenmiş olsak adam ertesi gün bir tane daha yapar. Ertesi gün bir tane daha yapar. Ama etkilenmezsen hiçbir şey yapamaz. Der ki ya bunlar boş. Ne yapsak boşa gidiyor. Bu etkilenmiyor derler. HDP'nin barış mitingi yaptığına mı dayanayım diyor. HDP barış mitingi yapıyorsa güzel. Ne mahsuru var yani?
Ama yani eylemin faili PKK'dır söyleyeyim. Yani Barzani'ye yapılan eylemle bu eylem eşgüdümlüdür. Aynısıdır. PKK tarafından yapılıyor. Bu tip şeylerde teşhis koymak için şöyle yapacaksın. Bundan kim çıkar elde eder? Adres PKK. Bitti. Yoksa bunu kimse yapmaz. Herkesin aleyhine böyle bir şey. Net PKK eylemi. Çok net. Yani tamam PKK. Daha önce o gençler de orada
Evet.
yani Suruç'ta o mazlum gençler önce topladılar.
Evet.
Bütün PKK'lılar çekildi. Sonra o çocukları orada şehit ettiler, o mazlum çocukları. Bu da bir PKK eylemi. Modern, nur gibi delikanlı. Ben gördüm, filmine de baktım. Filinta gibi genç kızlar. Filinta gibi delikanlılar. Oynuyorlar, eğleniyorlar. Onların içinde PKK'lı yok. Yani hep PKK'nın eylemi bunlar.
Bomba tipi ve yöntem de Suruç'la aynıymış Adnan Bey zaten.
Efendim?
Bomba tipi ve uygulanan yöntem aynı Suruç'la.
Aynısı ya kardeşim, bomba PKK'da.
Evet.
İntihar bombacısı da PKK'da. Yani deposu onlarda. Hükümeti yıkma formüllerinin en kötülerinden. Türk milleti bu oyunlara gelmez. En kötü oyunlar. Oyun oynamayı bıraksınlar. Tayyip Hoca'nın iktidarını yıkmak için yapılan bir oyun bu. Bu oyun yıkamadıkları AK Parti'yi yıkmaya çalışan güruhun çok kötü bir taktiği. Çok kötü bir taktik. Bu ters teper. Böyle oyunlarla iktidarı yıkamazsınız. Yan aktörler bunu bırak. Doğrudan doğruya PKK'nın işi. Net. Bunlar çok alçak ve kahpe adamlar. Sinsidirler de. Yani kendince oyun yapıyor. Yani hükümeti başarısız gösterecek. Yani baktım başbakan da biraz hafif sarsılmış yani olaydan, tabii insan olarak vicdanına. Onların moralini bozmaya çalışıyorlar. Onlar bayağı delikanlıdır, siz boş yere uğraşıyorsunuz. Tabii insan olarak üzülür kendi evlatları, çocuklar orada insanlar şehit oluyorlar. Onların tabii rahatsız olur da Tayyip Hoca'nın kılını dokundurtmam. Bu oyunu direkt ona yönelik. Bu beni çok kızdırdı. Buna müsaade etmem. Çok aptalca ve ahmakça bir oyun yani. Çok kötü. İktidarı apar topar devirecekler. Bir de Tayyip Hoca'ya kinli tipler var. Onlar da destekliyor bunu. Böyle münasebetsizlik olmaz. Normal seçimden deviriyorsan helal olsun.
Mesela bundan 15 gün önce falan Urfa'da HDP toplantısı yapılacak çocuk parkına toplantıdan bir gün önce patlayıcı yerleştiren PKK'lılar suçüstü yakalandılar. Kardeşim dil, üslup aynı, hepsi aynı yöntem. Bak ya kim toplantı yapıyor? HDP toplantı yapıyor çocuk parkında. Bombayı yerleştiren kim? PKK'lılar. Daha hala anlamıyor musunuz ya? Bu kadar delilden daha hala anlamıyor musunuz? Mesela PKK çatışmasızlık ilan ediyorlar PKK. Yani çatışmadan vazgeçti. Eylem yapmayacak. Ama diyor, ama operasyon olmazsa diyor, polis operasyon olmazsa, asker polis bir şey yapmazsa, yani bir operasyon yapmazsa tamam diyorlar. Biz vazgeçtik diyorlar. Lan dalga mı geçiyorsunuz siz? Hıyarlar yani. Bunun münasebet bir söz olur mu ya? Asker polis o zaman diyecek ki ya biz kışlaya çekilelim, karışmayalım. Bunlar da eylem yapmayacakmış diye. Ondan sen de bombaları her yere yerleştir. Silahlan. Olur mu öyle şey? Tayyip Hoca'ya herkes sahip çıksın. Direkt Tayyip Hoca'yı devirmek için yapılmış bir oyun bu. Ahmet Hoca da çok gönlünü rahat tutsun. Hiç müsterih olsun ve serin kanlı olsun. Bu oyun da oradan hükümete yapıldığı için millet onlara bayağı iyi sahip çıkar. Bundan da hiçbir şey çıkmaz bu oyunlardan. PKK sırtını tavanlara sürsün isterse hiçbir şey elde edemez. Çok kahpece bir yöntem bu yani. Çok çakalca. Demokrasi yöntemiyle hükümeti yıkıyorsan yık. Bunlar çok kötü. Çok ilkel yöntemler. Bak geçen günler, dün okuduk ya, bir PKK'lı ne diyor Avrupa'dan? İleri gelen bir yazar. Artık diyor ordunun müdahale etme zamanı geldi, ordu müdahale edecek diyor. Ordu müdahale etmesi için neye gerek var? Onun kafasına göre. Olay çıkmasına, kan akmasına ve hükümeti beceriksiz göstermeye ihtiyaç var. Yani bunu hallederse ordu halleder demeye gerek var. O zaman iktidarın yıkılacağını düşünüyorlar. Bizim askerimiz de çok akıllıdır. PKK'lı aptalların çağrısıyla demokrasiyi ortadan kaldıracak kadar bilgi yoksunu değildir Türk askeri. İmanlı, aklı başında, adı üstünde Mehmetçik. Akıllı insanlardır onlar. Senin 3 kuruşluk oyununu senden çok daha iyi bilir. Aptallığı bırak. Orduyu kendince kandıracağını zannediyor. Sen kimsin de orduyu kandıracaksın salak? Hüseyin Zorba. He Zorba. Hocam bu meselede yıllardır tahlil ettiniz güzel bir şekilde ama niye idrak edemediler anlayamıyorum. İdraki veren Allah'tır. Sen bekle. Ben dedim daha fazla kan akacak dedim.
Evet.
Daha büyük olaylar olacak. Dedim mi demedim mi? Bir olay oldu daha da artacak dedim.
Allah'ın planı bu. Hiçbir şey yapamazlar. İttihat İslam olacak.
İnşallah.
Türkiye, Türk İslam alemin lideri olacak. İstediğinizi yapın alçak PKK'lılar. Saygıdeğer hocam, maşallah programınız acılarımıza ortak oldu. Teşekkür ederiz. Böyle bir günde kayıtsız kalmamanız gerçekten bizi sevindirdi. Ki benim bayağı zor işlerim oluyor. Oraya koşturuyorum, oraya koşturuyorum, oraya koşturuyorum. Zaruri konular. Ama asla böyle şeylerde fırsat vermem.
Maşallah.
Yani.